Herkese merhaba canlar, nasılsınızdır? Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoyla karşınızda arkadaşlar. Bu videomuzun konusu alacağımız başarı puanları arkadaşlar. Oyuna yeni başarı puanları eklendi. Bu videoyu aslında başka bir videoyla birleştirip paylaşacaktım. Onun için bekliyorum. Normalde ilk geldiği günden beri haberim var başarı puanından. Ancak bu şekilde yapmam gerekti. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı, like atmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görev kısmına giriyoruz. Görev kısmından sonra başarımlarıma giriyoruz arkadaşlar. Başarımlarımda birçok yeni başarı puanı geldi arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bitki tehdidi. Bitki tehdidini nasıl yapacağınız kanalda video var. Yine de bunu da anlatayım. Geri kalan hem dört tane premium sandığı hem de ekstradan altmış puan artı bu seksen puanlık e, yeni başarım puanları nasıl yapacağınızı göstereyim. Şimdi burada ilk yapmanız gereken şu arkadaşlar. Bitki tehdidine girmeniz gerekiyor. Erangel'e gelen yeni bitki tehdidine girip orada e, haritada atlarken yeşil bir bölge var. Bu bitki tehdidinin ana üsleri var. Oraya bir defa inmeniz gerekiyor. Toplam on tane mikronölüs, yani oyun parasını o bitkili için para var, birimi var. Onlardan toplamanız gerekiyor ve bunun on bin tanesini de harcamanız gerekiyor. Aynı zamanda üç tane de hastalıklı robot yok etmeniz gerekiyor. Aşağıda haritaya inerken aşağıda robot işaretleri var. Orada robotları bulabilirsiniz. Bir de e, yukarı çıkarken orada robot yerleri var. Dediğim gibi detaylı videosu kanalda var. Gelin size bir diğer başarım puanlarını göstereyim. Deneyimli asker başarım puanı geldi arkadaşlar. Daha önce en fazla neydi? As kademesinde çıkabiliyorduk. İşte P U B G Mobile yaptığı yeni güncellemeyle As ustası ve As otoritesini getirdi. C bir S bir ile beraber, yani yeni sezon sistemiyle beraber yeni şeyler getirdi. Kademeler getirdi. Bunlar için de başarım puanları getirdi arkadaşlar. yüz on puan buradan alıyorsunuz. yirmi puan da size gösterdiğim yerden toplamda yüz otuz başarım puanı ve dört tane premium sandık alabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey As ustası ve As otoritesine ulaşmanız gerekiyor. Nasıl yani? C bir S bir sezonuna girdiniz. Burada ben şu an nedir benim rütbem? As. As bir üstü olması için arkadaşlar yapmam gereken dört bin, e, dört bin altı yüz bir de beş bin civarı bir puana ulaşmanız gerekiyor. Bu şekilde yaptığınız zaman As ve As ustasına erişebilirsiniz. Tam olarak neredeydi? Ee, şurada görebiliriz arkadaşlar tam puanı. As ustası olmasın ben dört bin altı yüz diye biliyordum. Pardon, dört bin yedi yüzmüş. dört bin yedi yüz puana ulaştığınız zaman As ustası oluyorsunuz. beş bin iki yüz puana ulaştığınız zaman da As otoritesi unvanını alıyorsunuz. Ve oradaki toplam dört tane premium sandık ve yüz on puan da başarım puanı elde edebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Bence değer yani. Oradaki başarım puanı önemli. Özellikle başarım puanları kasanlar için yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Tek yapmanız gereken dediğim şekilde yapmak. Abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Runic Mod normalde bugün gelecekti. Runic Mod gelecek aynı zamanda. Bugün başka ne gelecekti? Hepsinin geliş tarihini bir dakika şurada paylaşmıştım.
Hastalık modu falan.
Hastalık modu falan hepsi gelecekti ancak niye gelmedi? Ee, muhtemelen saat farkından kaynaklı. Şurada e, şöyle göstereyim size.
Bir dakika. Böyle bir resmimiz var arkadaşlar. Normalde bu hani Rusça paylaşılmış bir resim ama ben bunun Türkçesini de paylaştım. Türk sayfalarda da aynı şekilde paylaşıldı. Metro Royale arkadaşlar geleceği tarih yirmi sekiz Eylül. Bu arada bu gelecek olan bütün modların hepsinin son tarihi on beş Ekim arkadaşlar. on beş Eylül ile on beş Ekim arasında gelecekler ve gidecekler tekrardan. Kalıcı olarak gelebilmesi için de bir oylama yapılıyordu. O oylama sonucu belli olacak. Burada yirmi sekiz Ekim'de Metro Royale gelecek. yirmi sekiz Eylül'de Metro Royale gelecek pardon arkadaşlar. Hastalık modu normalde bugün gelmesi gerekiyor. İşte, e, ağır silah modu da bugün gelmesi gerekiyor. Aynı zamanda runik gücün de bugün gelmesi gerekiyordu. Ancak Türkiye saatiyle şu an saat iki buçuk, biraz gecikmeli gelecek sanırım. E, öyle bir bilgi henüz paylaşılmadı. Ancak bütün P U B G Mobile global sitelerinde aynı tarih yazıyor. Bu arada Weekend'i de sekiz Ekim'le on beş Ekim arasında gelecek. Yani çok kısa bir süre geliyor Weekend'i. Ancak Weekend'i iki nokta sıfır olarak gelmiyor. Eski Weekend'i geri getiriyorlar. Sadece bir haftalık bir gelecek. Geri kalanlar da bu şekilde. Yani bugün muhtemelen gün içerisinde bir güncelleme yayınlanacak. Hala açılmadıysa bir güncelleme yayınlanması gerekiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi şurada mod kısmında yani ağır silah için ne yazıyordu? Burada eğlence kısmı mı ne bir şey yazıyordu. Ee, işte oranın açılması gerekiyor. Oranın açılması için bir yama yayınlarlar muhtemelen gün içerisinde. O şekilde erişiriz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için abone olup like atıp bildirimleri açarsanız anında haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Emir bir hazır ver de bir ambar girelim. Bu arada bu aralar sevdiğim silah S K S. Bak. Bu bebe beni bulaştırdı. Git la bebe. S K S'ye bulaştırdın beni millet. Groza ile aynı. Benim için çok farkı yok. S K S Groza. İşte birbirinin rakibi olabilecek eşdeğerli silah. Okula gitmedi mi lan?
Karantinadayız abi, ne okulu?
Aga be. Covid mi oldun lan?
Yo.
Yandan geçtin diyor.
Sınıftan iki kişi çıkınca bizi de aldılar içeri. <laughs>
Hepiniz
Ya çıkalım da kapansın okul.
Team match, let's go.
ortadan gelecek.
The blue team has scored for the first time!
Abi bütün tuşlar çalışıyor ama sadece şu araç değiştirme şey var ya aracın içinde.
Kill!
C'ye basarak. O bende çalışmıyor ya.
Expired!
Yeniden atla.
Reloading!
Abi abi yavaş olun.
Ee,
Karşı taraf oyunu silecek.
Nice shot! Killing spree for the blue team!
Reloading!
Ha?
Killing spree for the blue team!
Kill verme be.
Killing spree for the blue team!
Ben de Bence git. Orada ilk ölen kimdi? Emir sen mi öldün lan?
Yo yo.
The blue team is in the lead.
Anam.
Hep sen öldün abi ilk ya.
Abi ben altı asist yaptım. Kill bir bırakacak mısın? üç beş kill alayım.
Killed! Reloading!
Oha. Adam efsane vuruyor yalnız ha. Onu da mı ben alamamışım? Abi, nasıl ya? Ben o kill'i de mi çaldınız? Vallahi helal olsun size.
Dead! Nice shot! Expired! The blue team is unstoppable! Killing spree for the blue team!
Adam bana bakmıyor bile M yirmi dört.
The blue team is unstoppable!
Abi şu H S atma olayı çok güzel olmuş ya. E, klasik maçta farklı ses, şeyde farklı ses
Artık o
Great! You're about to
geliyor sanki.
artık şeye
win!
The blue team is heading to a perfect win!
bakmaya gerek yok. Ortaya yok. Headshot mı vurdum? Body mi vurdum?
Target down!
Lan mermi bitti.
Reloading!
Hayır.
Nice!
Blue team victory!
Headshot olayı çok güzel olmuş. Beğendim. Tak diyor. Tak çok da güzel bir ses.